Herkese cumartesi gününden günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi günü dediğim gibi, o yüzden pankek günü. Benimkiler istikrarsız, hiç unutmaz. İstikrarsız. Hiç unutmaz pankek günü olduğunu. O yüzden hemen uyanır uyanmaz bana dediler bugün pankek günü. Yağı da böyle boşalttım ki en ufak yağ çıktığında buraya kullanayım. Birazını da şuraya doldurdum. Böyle kızlarla bir telefon görüşmesi yaptık. Videolu görüşme. Hepsini bir yokladım. Döne dedi işim bitince buraya geleceğim dedi. Çağırdım. Mizgin de arkadaşının düğünü yaklaşıyor. Onun için abiye bakmaya gidecek burada bir yere. Abiyeler burada da o kadar uçmuş ki yani gerçekten <laughs> hani insan şey oluyor abiye bakarken ay bunun ayarını düşürmem lazım, unuttum kız, konuşmaya daldım. İlk başta açıyorum ayarını, ondan sonra beşe getiriyorum. Bana düşlerine geri ver, gerisi sende kalsın. Tamam, süper oldu. Şöyle yapıyorum yakından da. Evet, bugün de böyle klasik bir gün olacak. Belki çocukları toparlarım, şöyle bir tura çıkarım, bilmiyorum. Pek bir şey yapasım da yok. Ama evde de kalmak istemiyoruz. Hava bugün çok güzel. Neyse, çocukların karnını doyurayım. Tezgahın üstünü bir toparlayayım. Görüşürüz az sonra. Bunlar benim mutfağımın yaban günleri kızlar.
No, no, do white.
Yalnız pankek de muhteşem olmuş.
White and black.
If you do white, then a little bit more will come out.
Devran vallahi çok yiyor, seviyor.
Then
O yiyor diyor, yapıyorum. Gördüğünüz gibi şey normal de yapabilirsiniz de ben e, yumurta, muz, yulaf.
it happens on every
Yulafı KitchenAid makinesiyle, şu makineyle iyice eziyorum, un kıvamına getiriyorum.
This is Aria. This ain't a little bit.
Onları kullanıyorum. Biraz da süt, azıcık tuz, e, vanilya
No, I said a little bit.
The little, this is a little bit.
ve de kabartma tozu kullanıyorum.
I said in a little while.
Budur. Arya bir de saçın yemese. Arya saçın yemesin, sen ye.
Then while.
Oh, now white is coming.
Evet, masamız böyle ama olacak o kadar. Çocuklarım böyle güzelce oynuyor. Hiç keyiflerini bozamam. Ha, herhalde bence herkes doydu artık, ha?
Mm.
Doydu mu?
Evet.
Ama Devran, Derin sen bitirmemişsin. Biraz bitir.
I don't want to.
Hayır Derin lütfen hadi. Çocuklar karnını doyurdu.
So that's keep
Onlar oynasın. Ben bulaşık falan hepsini makineye bir yerleştireyim. Güzel oldu pankekim. Sana ben ezelden geldim lan. Okey. Herkese günaydın. Dur bekleyin.
Ondan sonra
Ha.
He?
Vay demiş kendine.
Daha süslemedim ki. Süsleyeceğim. Bu süslenmemiş halim.
Bismillah anne. Sen de kızını övmek için övme anne. Sakin ol.
Ya sen de sus ya, kıskanç.
<laughs> Sen de, sen daha güzelsin bak hele. Sen yüzün de parlıyor, Ezgi'ninki de parlıyor.
Çok güzel maşallah.
Bana bana güzel yorumlar söyle. Ona söylemene gerek yok.
Neyse kapatın, video çekiyorum.
Maşallah.
Hayır dur bir saniye. Anne sen şimdi Ezgi abla gile gitmiyor musun?
Yo yo işte biz Ali amca gile ya. Bunlar düğüne gidiyor.
Ezgi abla, can I leave my son to you?
Ne zaman? Şimdi mi Ezgi?
Where is going? Wait, I don't know. Um, in like forty minutes.
Tamam.
Çünkü birkaç saat işim var, geri geleceğiz ama. Um,
Ağlamazsa problem yok. Dün video çekmedim arkadaşlar. Ee, çünkü yorgundum. İşte e, kan zayıflığının, anemiyanın ve demir eksikliğinin vermiş olduğu bazı semptomları tekrar yaşıyorum. O yüzden biraz dinlenmek istedim. Dün dinlendim. Makyaj masası önünde sizinle hem hazırlanıp hem de konuşmadım. Makyöz değilim biliyorsunuz. Anneyim. Anne <laughs> anne gibi yapıyorum yani makyajımı. Şimdi yüzüme bu Garnier'in C vitamini var. Bunu gündüz olanı da var. Bu akşam olanı ama gündüz olanı yok, bitmiş. O yüzden akşam olanı kullandım. Hemen ardında da CeraVe'nin elli faktör olan yüz güneş kremi var. Bunu kullandım. Bu hem uygun hem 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 de dermatolojistler tarafından önerilen bir marka. İçinde çünkü kötü şeyler yok. E'ler yok. O yüzden bu bittiğinde tekrar alacağım. Hatta bitmeden önce yenilemem lazım. Bunu da kullandım. Onu size göstereyim. Sonra cildim her zaman diyorsunuz parlak Ezgi nedir? Bunu çok kez size gösterdim. Ben saklamıyorum. Bu M A C'ın şu neyse işte bu Strobe Hydrant Cream. Bunu kullanıyorum kızlar. Bu gerçekten parlak gösteriyor ama nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Bundan biraz sıkıyorum şöyle. Ondan sonra da It Cosmetics'in C C kremi miydi? B B kremi miydi? C C kremi. Şundan da alıyorum, böyle bir tık kullanıyorum çünkü bu da çok yoğun. Ondan sonra elimle şöyle karıştırıyorum. Sonra sürüyorum. Aynen bugün böyle biraz hem sohbet edelim hem işte ne bileyim oradan buradan bahsedelim diye hani yanımdaymışsınız gibi konuşacağım. Ee, kötü yorumlardan ondan bundan bahsetmek istemiyorum. Enerjimiz düşsün istemiyorum. Zaten bakmıyorum da. O yüzden buradan Melekciğime bol bol öpüyorum. Bazılarınız Melek'e sinir oluyor. Bilmiyorum niye ama Melekciğim e, bizim kanal, kanalımızın moderatörü arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. O yüzden yani benden fazla Melek'i görürseniz şaşırmayın. Çünkü Melek bana iyilik yapıyor. Yani bunu tamamen iyilik, iyi kalbinden dolayı yapıyor. Ve e, iyi ki de yapıyor çünkü şu anki psikolojimle bazı yorumlara ben göz atamıyorum. Hani İyi bile olsa, benim iyiliğim için yazılan bir şey bile olsa ben kötü algılayabiliyorum ve bu beni etkilediği için videolardan uzak durabiliyorum. O yüzden Melek her ne kadar çoğu zaman dese de Ezgi ben yapmasam artık izleyicilerin tarafından çok şey yap- yapılıyorum, hani hoş görülmüyorum. Ben ısrarla Melek lütfen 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 beni bırakma. Çünkü gerçekten Melek olmasa belki o bile yaptığı şeyin ne kadar büyük olduğunun farkında değil. Yapmasa ben yapmam. Yani aldığımız YouTube yapan bütün arkadaşlarımız aldığı yorumlar yüzünden istediği gibi doğal hareket bile edemiyor. Gerçekten bunu söyleyeyim tüm kalbimle. Halbuki yani o yorum kısmı olmasa e, bence videolar daha eğlenceli olur. Öyle söyleyeyim size. Herkes bir böyle şey eleştiri yapıyor. Neyse o artık önemli değil. Dediğim gibi benim kanalımda çok sık karşılanmıyor. Arada bir geliyor. Böyle senenin birkaç dönemleri var, çok gelir. Ee, ama artık alıştım yani sekiz senedir yapıyorum. Şimdi şöyle çok doğal bir krem süreyim. Ee, onu demişken bir arkadaş da şey yazmıştı. Pijamalı videolar çektim ya birkaç zamandır ki benim normal halim de böyle salaş. Ezgi biraz kendine baksan ne olur diye. Arkadaşlar o zaman da gelir, bu zaman da gelir. Yani şu an hayatımın böyle rahat dönemindeyim. Öyle olmak istiyorum. Öyle göstermek istiyorum. Böyleyim. Ee, hani hiç zaman da süs püse önem vermedim biliyorsunuz. Ha, tatil olur falan hazırlanırım, giyerim. Ama çocuklarımı okula götürürken de giyinmeyeceğim ya. Sevmiyorum, bilmiyorum. Belki şu an öyle hissediyorum. Ee, ki süslü olduğum zamanlar da oldu. Neyse, o yüzden yani o arkadaşıma söyleyeyim. O zamanlar da gelir ama şimdi çok fazla değil yani. Şu an çok rahat takılmak istiyorum. Biraz kilo da aldım. Ee, kışın aldığım kıyafetler çok fazla böyle bilmiyorum. Üstler olur hepsi kazak tarzı da elbise, etek falan şu an giyme modunda değilim zaten. Bunu hemen böyle yaptım. Gördüğünüz gibi daha canlı ve fresh duruyor. Ee, birkaç tatlı yorumlarınız var. Onlara bir göz gezdiririm. Resimlerinizi çektim. Ben dedim ya üzgünüm Arya'nın doğum günü videosunda. O da ne oldu biliyor musun? İzleyiciler değil. Yani bizim bir e, akraba kendince beni düşünerekten yorum yazmış göya. Yani beni düşündüğü için. Ama e, iğneli böyle hani batıra batıra <laughs> soka soka yazmış. Neyse o insanı hayatımda engelledim. Ee, onun için yazmış ki Melekciğim, Melek Kaya. Boş verdiğin kadar huzurlu, takmadığın kadar mutlusun demişler. Bu gerçekten çok hoşuma giden bir mesaj oldu. O yüzden e, ne kadar zor olsa da, çünkü ben de kalabalık bir aileden geliyorum, büyük bir toplumdan geliyoruz. Ee, hani saygı bizim için çok büyük bir şey ki ben büyüklerime her zaman saygı duyarım. Küçüklerime de saygı duyarım, büyüklerime de saygı duyarım. Ama onların bana O saygıyı verdiği sürece. Şimdi karşımdaki insan elli dört yaşında olup da bana on altı yaşında gibi davranırsa ben de o kişiye on altı yaşında gibi davranmak zorunda kalabilirim. Yani öyle söyleyeyim. Umurumda da değil, bunu yayınlıyorum. Kusura bakmasın kimse. Sonra Gülşen Saygılı yazmış. Annenizin çalışmasına çok sevindim. Çok iyi gelecektir kendisine. Kafasını dağıtır. Meşguliyet aslında hepimiz için güzel bir terapidir. Tabii ki nasıl mutlu olursa öyle yapmalı. Sevgilerimi gönderiyorum yazmış. Ee, annem hep çalıştı. Hep çalıştı. Ben kendimi bildim bileli bu ülkeye geldiğimiz geleli belki bir sene çalışmadı. Ondan sonra hep çalıştı. Hep de babamla birlikte çalıştılar. Yani ayrı ayrı çalışmadılar. İkisinin de işi aynıydı. Pazara giderlerdi, gelirlerdi. Bir ara dükkan sahipleri oldu. Ee, iç çamaşırı üzerine orada da beraberlerdi. Hep birlikte çalıştılar. Annem hiçbir zaman boş durmadı. Öyle evde coffee partileri, komşu partileri, onlar bunları annem bilmez yani. Bizim arkadaş, sınıf arkadaşlarımın anneleriyle böyle ben mesela nasıl Dona'yla, işte Derin'in arkadaşlarıyla samimiyim. Annemde hiç öyle şey yoktu yani. Annem hep çalışırdı. Hayatının işte son iki senesi çalışamadı. Ve e, tabii ki geri dönmek ona çok iyi gelecek. Bunu hepimiz söyledik. Ama şu dönem iyi bir dönem miydi bilmiyorum. Kendisi şu an çok mutlu çalıştığı için. Ee, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Tabii biz çok sık görüşemeyeceğiz hani çalıştığından dolayı yine. Belki haftada bir iki kez. Ama olsun, annem nasıl mutlu hissediyorsa öyle olsun. Bizim gün içinde yaptığımız
Hello.
uğraşlar var çocuklar. Göstereyim aşkım, gö- göstereyim. Bununla oynuyor. Ee, bizim gün içinde e, çoluk çocukla zamanımız geçiyor. Onlar için koşuşturmak, onlar için işte
Mama, I want to
tamam okuluydu, dersleriydi, öğretmenleriydi, gün içindeki etkinlikleriydi. Zamanımız öyle geçiyor. Ama annem için bu tabii kolay olmuyor. Şu Fit Me'nin Rozan önermişti buna. Ee, bunu süreceğim şimdi böyle. Ondan sonra bir iki tane de böyle saçma sapan bir... Ya işte konuşmak istemiyorum, ağzımı da açmak istemiyorum ama gerçekten mi ya? Yani gerçekten ben günlük video çekiyorum. Hani haftada bir video çeksem oturum tüm duygularımı orada yaşatayım size. Ama gerçekten mi? Her gün, her gün mutsuz birini mi izlemek istiyorsunuz? Her gün gülmeyen, hüzünlü, ağlak birini mi izlemek istiyorsunuz? Şahsen ben izlemem. Benim izlediğim insanlar bana enerji vermesi lazım ki ben gün içinde yapmam gereken şeyleri mutlulukla yapabileyim. Yani e, bu sebeptendir ki çoğu zaman artık Müge Anlı'yı bile izleyemiyorum. Çünkü bana çok böyle hani beni kötü etkiliyor.
Bazı arkadaşlarımız var hani çok az. Gerçekten belki iki yüz yorumdan bir tanesi. O da çok nadiren. İşte ne çabuk. Ya gerçekten çabuk olur mu? Sizce öyle mi görünüyor karşıda? Gerçekten mi? Bir canın yok yani. Ve benim işim bu. Gülmek zorundayım çünkü siz izleyenleri eğlendirmek zorundayım arkadaşlar. Ciddi, açık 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 olalım yani. Beni sürekli üzgün ağlarken bak pijamalı bile görmeye e, şey yapmayan arkadaşlar var. Beni mutsuz görmek e, iz, izleyecek misiniz? Hani her gün her gün yok artık dersin.
Hagen, Hagen.
Her gün her yok artık dersin.
Hagen, Hagen.
Bir de bu kanal öyle bir kanal olsun istemiyorum. Tam duygularımı bazen ifade ediyorum ama ondan da zorlanıyorum biliyorsunuz yani. Her zaman öyle iç dünyamı dışa vuran bir insan değilim. Kendi aileme bile. Her zaman güçlü olmayı seçen taraf benim. Hep öyle oldu, öyle de olacak yani. Böyle mıy mıy, üzgünüm, mutsuzum. Şöyle böyle değilim.
Pure, pure, pure,
Benim de yapım bu. Güçlü olacağım ki etrafımdakiler de güçlü olsun.
pure, pure.
Onların güçlü göründüğü gibi o enerjiyi ben de alıyorum ve ben de öyle oluyorum. Yani karşılıklı bir şey dağıtıyoruz. Çok işim var ama ben orada burada oturmuş ne yapıyorum gerçekten. Leyla Boyacı yazmış. O ipek yastık kılıfları cilt için de iyiymiş. Ezgi saçı elektriklendirmiyormuş. Cildi de kırıştırmıyormuş. Yüzde yastık izi kalmıyormuş. Yani ben de baktım da pahalı geldi biraz. Yani ben T K Maxx'tan aldım. Ee, iki, iki tanesi altı sterlindi. Oraya bakabilirsiniz. Hani böyle daha uygun yerlere.
Two, two, two,
Ee, yüzde yüz ipek de yazıyor.
two, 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 two.
Bilmiyorum yani marketleri göz gezdir belki bulabilirsin. Hayır, stop. Siri, stop. Stop. Siri.
Ah, that was not me. Uh, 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 two, two, so bad.
Okay, kullandığım Maybelline Lash Sensation. Şunu kullanayım. Bugün sabah kızlarla konuştum.
Mm, mm, mm.
Döneyle, Mizgin'le işte böyle görüntülü konuştuk. Dedim ne yapıyorsunuz, plan ne? Ee, Dönenin doğumuna da çok az kaldı kızlar. Yani bugün yarın inşallah e, Lida'mız gelecek.
Sweet.
Dedim ne yapıyorsunuz? Herkesin bir işi var. Mizgin gidecek, e, elbise bakacak arkadaşının düğünü için.
Yeah.
Döne dedi biraz alışveriş yapacağım.
Two.
Dedim işiniz bittiyse gelin yani buraya.
Oh. Mm.
Davet ettim ben. Döne dedi işim bittiğinde öğlen gelirim dedi. Mizgin duydunuz şeyi bırakmak istiyor. Rüzgarı buraya bırakmak istiyor alışverişe çıkmadan önce.
Sana ben ezelden yandım lan. Kara kaşa kara ki kurban.
The table's all clean.
Geliyorum, hemen bakmaya geliyorum.
Who's been mean?
Çok özledim ama.
I'm not saying to you. It's and Alex wasn't helping me.
Şöyle yapayım şunu alayım. Senin makyajın benimkinden daha güzel olmuş. Ben de istiyorum o parlak. Ben de istiyorum. Çok güzel olmuş. Ha?
What's that?
Foundation yaptım. Çok güzel olmuşsun ya.
Oh. One, two, three, go.
Çok özledim ama.
Mummy, I, I, I wanna go now.
Hmm. Tamam hadi ben üstümü giyeyim gelim.
I wanna pick, I wanna pick, I wanna pick.
Sonra demesinler yine pijama. Pijama, pijama.
Pajama, pajama.
Pijama, pijama. Sürekli böyle salaş giyiniyorsun Ezgi. Bir kendine çeki düzen ver Ezgi.
Oh, Mummy, can I pick clothes?
Yes. O atkın hiç hoş, hoş olmamış Ezgi. Montun çok tiftikli. Arya, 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 Arya.
I wanna, I wanna pick clothes for you.
Şşş. Yok yok yok, ben kendim giyineceğim yine şu rahat şeylerden bir tane.
I
Arya lütfen, Arya lütfen. Odamı ele geçirdiler yine. Nasıl olmuş? Ya böyle evdeyim. Al biraz önce Baran aradı.
Mama, Mama, pull me up there.
Ha?
I saw Felix.
Tamam, Felix dışarıda zaten. Sana ne Felix'ten çocuğum?
Can I see? My neighbor was out there, but he gone. You don't come with me.
Şimdi Baran aradı. Fidan da getirecek rüzgarla. Benim makyaj jean neyime yani?
Look, a burger.
Kızım hadi çıkalım çabuk. <laughs> Seninle mezara ben.
Okey, hazırım. Yani budur. Bayağıdır bu jean'i giymiyordum. Rahat ama bir tık kilo aldım işte kızlar. Ne yalan söyleyeyim, biliyorsunuz ben yalan söylemem. Kilomu söylemeyeceğim. Çünkü niye söyleyeyim yani. Ee, ama dört, beş, beş kilo aldım.